Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle İngilizce saatleri nasıl söyleyeceğimizi öğreneceğiz. Bu konu hem beşinci sınıfta hem de altıncı sınıfta karşımıza çıkacak. Bu yüzden videoyu tekrar tekrar izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kalem ve defterleriniz hazırsa hadi başlayalım. İngilizce saatin nasıl sorulduğunu sormak için kullanacağımız soruyu görüyorsunuz. What's the time ya da what time is it sorusunu kullanabiliriz. Hemen size saati hızlı bir şekilde inceleyelim. Saatin içerisinde on iki tane rakam var. Bu gördüğümüz kısa olan ok ya da kısa olan el, the hour hand, yani saat kolu ya da saat eli, yani saati gösteren ok. Diğeri ise the minute hand, yani dakika eli, dakika oku, dakikayı gösteren ok olarak karşımıza çıkıyor. Biz bunlara akrep ve yelkovan diyoruz Türkçe'de. Tam saatlerle başlıyoruz. When the minute hand is pointing at twelve, yani dakika kolu on ikiyi gösterdiğinde, burada olduğu gibi, it shows a full hour, yani tam saati gösterir, and we call it a clock. Ve biz saatleri söylerken a clock kullanırız. What's the time? Saat kaç? It's nine o'clock. It's nine o'clock. Bakın önce ne yaptık? It's önce saatin hani kısa ok kaçı gösteriyor? Nine. Sonra uzun okun gösterdiği on iki. Tam saat olduğu için o'clock diyoruz. Nine o'clock. Diğer bir örneğimiz, bakın burada kısa okumuz üçü gösteriyor. Uzun okumuz ise on ikiyi gösteriyor. Yani saat okumuz üçü, dakika okumuz on ikiyi gösteriyor. Bu durumda ne oluyordu? Biz o'clock kullanıyorduk. What's the time? It's three o'clock. Saat üç. When the minute hand is on the right side of the clock, we say it is past. Eğer dakika okumuz, yani uzun olan ok saatin sağ tarafındaysa, yani on ikiden bu şekilde altıya doğru ilerliyorsa biz o zaman past ifadesini kullanıyoruz. Yani Türkçe'de geçiyor ifadesi. Burada eğer uzun olan okumuz, yani dakika okumuz üçün üzerindeyse, on iki, bir, iki, üç, üçün üzerindeyse it's a quarter past or it is fifteen past deriz ama biz daha çok yani kitabımıza da it's a quarter past ya da it's a quarter past şeklinde geçiyor. Örnek bir saate bakalım. Bakın burada kısa olan yani saat oku ikiyi, uzun olan yani dakika oku olan üçü gösteriyor. Bu durumda ne diyorduk biz? Quarter past diyorduk. Peki nasıl söyleyeceğiz bunu? Bakın tam saat, tam saatlerde önce saati sonra dakikayı söylüyorduk. Tam saatler dışındaki saatlerde ise önce dakikayı en son saati söylüyoruz. Burada bakın it's a quarter past two. Saat ikiyi çeyrek geçiyor. When the minute hand is pointing at six, eğer dakika kolu eli altıyı gösteriyorsa, yani uzun olan altıyı gösteriyorsa bu sefer half past diyoruz. Saat buçuk olmuş artık. What's the time? Saat kaç? It's half past ten. Saat on buçuk. It's half past ten. Örneğimize bakalım. Bakın burada uzun olan altıyı gösteriyor. Ne diyecektik? Half past diyecektik. Saat oku ise dokuz ile on arasında. It's half past nine.
When the minute hand is on the left side of the clock, eğer burada dakika kolu saatin sol tarafına geçmişse artık biz to ifadesini kullanıyoruz saatleri söylerken ve bu Türkçe'de var anlamına geliyor. Örnek bir saate bakalım. Bakın burada eğer dakika kolu burada sekizin üzerindeyse bir sonraki saate geçmek için kaç dakika kalmış demektir? yirmi dakika kalmış demektir. Ve bu durumda biz ne deriz? It's twenty to. Yani yirmi var. Örnek bir saat inceleyelim şimdi burada hemen. Bakın burada saat uzun kolumuz yani dakika kolumuz dokuzun üzerinde. üçün üzerindeyken quarter past diyorduk. dokuzun üzerinde olduğu zaman da quarter to diyoruz. Ve burada bakın sekiz olması için sekize doğru yaklaşıyor artık. Bu yüzden it's a quarter to eight. sekize çeyrek var. Burada çok yaptığımız bir yanlış var. O da genelde burada yedi ile sekiz arasında olduğu için şunu karıştırıyoruz. Ee, yani it's a quarter to seven diyoruz. Yani yediye çeyrek var gibi söylüyoruz. Burada bakın eğer uzun olan ok altıdan sonraki bir rakamı gösteriyorsa kısa olan okun, saat okun her zaman sağındaki saat söylenir. Yani burada ne yapacağız bakın? It's a quarter to eight. Burada artık saatleri genel olarak gördük. Şimdi örnek saatlere bakalım. Mesela what's the time? Saat kaç? It's four o'clock. Tam saatlerde ne demiştik? Dakikayı burada yani uzun olan okun en son söylüyoruz. What's the time? It's half past, half past two. Saat iki buçuk. Bakın burada dijital bir şekilde gösterimi de var. Diğer saate bakalım. What's the time? It's half past eight. Half past eight. Diğer saatimize bakalım. What's the time? It's a quarter to six. Ya da bakın burada e, analog bir saatte bakın söylerken e, hiç six yok. Yani burada hiç six yok ama e, ne demiştik? Çeyrek var. on beş dakika var. Yani altıya on beş dakika var. Neye on beş dakika var? altıya on beş dakika var burada. O yüzden bunu normal bir şekilde, dijital bir şekilde gösterelim bu şekilde. Hemen diğer bir saate bakalım. What's the time? It's ten to. Bakın ten to seven. yediye on var. Bu da dijital olarak gösterimi. Diğer bir saatimiz It's five to nine. five to nine. dokuza beş var. Diğer bir saatimiz It's five past three. five past three. Diğer bir saatimiz It's twenty past six. twenty past six. Evet. Bu da dakika eli yani uzun olan el bu rakamların üzerine geldiğinde ne anlamı geldiğini toplu olarak gösteriyor. İsterseniz burada videoyu durdurup bunu çizebilirsiniz defterinize ya da kitaplarınızda zaten bu bunun çizilmiş hali mevcut. Evet, burada diğer önemli bir şeye değineceğim. Bazen saatlerin yanında A M veya P M görürüz. Bunun ne anlama geldiğine bakalım. E, midnight gece yarısı saat on ikiden noon yani öğlen on ikiye kadar saatler A M olarak söylenir. Mesela it's five A M diyorsak bu gece beş ya da it's nine A M diyorsak bu da sabah dokuz anlamına geliyor. Mesela şöyle düşünün. Yurt dışında Amerika'daki birisiyle konuşuyorsunuz. E, it is nine o'clock dese size, saat dokuz dese orada gündüz mü? Yani gündüz dokuz mu yoksa gece dokuz mu olduğunu anlayamazsınız ama nine A M derse orada gündüz dokuz olduğunu anlarsınız. Bu da P M ne anlama geliyor? Noon yani öğlen on ikiden Midnight, gece yarısı on ikiye kadar olan saatlerde ise P M ifadesini kullanıyoruz. Evet, şimdi herkes look at the clock in the room. Odadaki saate bakın ya da şu an bu videoyu nerede izliyorsanız izlediğiniz, e, tablet olur veya bilgisayar olur veya e, telefon olur. Saatin kaç olduğuna bakın. What's the time now? Şu an saat kaç? It is. Lütfen, e, bu videoyu izlediğiniz saati İngilizce bir şekilde yorumlara yazmaya çalışın. Evet, zamanlar konusu yani saatleri nasıl söyleyeceğimizi öğrendik. Şimdi ise günlük yaptığımız işleri, günlük rutinimizi anlatırken kullandığımız geniş zamanın İngilizcesini öğrenelim. Yani İngilizce'de simple present tense'i öğreniyoruz. Peki nerede kullanırız biz geniş zamanı? Geniş zamanı rutinlerimizden veya düzenli olarak yaptığımız şeyleri kullanırken İngilizce'de geniş zamanı kullanıyoruz. Örnek veriyorum. I get up at six o'clock every morning. Her sabah saat altıda uyanırım, kalkarım. Bakın bu bir rutin haline gelmiş. Nasıl kullanırız geniş zamanı? Olumlu cümlede geniş zamanda olumlu cümle kurarken öznelerden sonra fiilin yalın halini kullanıyoruz. Ama her özneden sonra fiilin yalın halini kullanmıyoruz. I, you, we ve they ve çoğul öznelerden sonra fiilimizi yalın halini kullanıyoruz. Mesela I walk, you ride a bike, we play football, they go to school. Bunların hepsi geniş zamanda olumlu cümle olmuş oldu. Ama eğer he, she, it öznesiyle cümleye başlarsak veya tekil bir özneyle cümleye başlarsak bu sefer çoğu fiilimizin sonuna sadece S takısını getiriyoruz. Yani he walks, she rides a bike, she plays volleyball ya da it goes to dog house gibi. Peki bu fiile S takısı kuralı nedir ve hangi fiillere S takısı nasıl getirilir onu öğrenelim. Çoğu fiilimiz sonuna sadece S takısı alır. Bakın görüyorsunuz sadece S harfi alır. Live, lives. Ne zaman oluyordu bu? Eğer cümleyi biz he, she, it veya tekil bir özneyle başlarsak ama geniş zamanda. It, eats, walk, walks. Bu harflerle biten fiillerimize S takısı eklerken sadece S değil E S ekliyoruz. Brush, brushes. Watch, watches. Do, does. Eğer fiilimiz, e, Y harfi ve önünde bir sessiz harf varsa S takısı eklediğimizde buradaki Y düşüyor ve E S ekliyoruz. Study, studies. Cry, cries. Fry, fries şeklinde. Şimdi örnek cümlelere bakalım. Daha iyi anlayacağız. I eat lots of fruit. Ben çok meyve yerim demiş. Bakın öznemiz I. Fiilimizde herhangi bir şey yok. Bu düzenli bir eylemi anlatıyor. Ama he eats lots of fruit. Bakın özne değiştiğinde fiilimize S takısı getirdik. Bu geniş zamanda bir kural ve eat fiili sadece S takısı alıyor. He eats lots of fruit. O çok meyve yer.
Başka bir örnek görelim. I like bananas. Ben muzları severim. Ama bakın özne değiştiğinde she likes bananas. O muzları sever. Bir başka örnek. I go to school every day. Her gün okula giderim. She goes to school every day. O her gün okula gider. Bakın ne değişik? Özne değiştiğinde fiilimiz ne oldu? S takısı aldı. Buradaki fiilimiz go fiili O ile bittiği için E S ekini aldı. I study very hard. Ben çok ders çalışırım. He studies very hard. O çok sıkı ders çalışır. Bakın. Study, studies. Burada S takısı alması özneden dolayı. Ama bu şekilde S takısı alması yani E S alması ise buradaki fiilimizin sonun Y ile bitmesi ve Y'den önceli bir ses harfi olmasından dolayı. Peki olumsuz cümleye bakalım hemen. Olumsuz cümlede yine öznelerimizi iki gruba ayırıyoruz. I, you, we, they öznelerinden sonra do yardımcı fiiline not ekliyoruz. Ya da biz bunu kısaca yazmak istiyorsak don't şeklinde yazarız. Yine fiillerimiz gördüğünüz gibi yalın halde. I don't walk, you don't ride, we don't play, they don't go gibi. Ama öznelerimiz he, she, it olursa bu sefer does yardımcı fiiline not ekliyoruz. Ya da kısaca doesn't şeklinde yazabiliriz. Bakın burada da bir değişiklik oldu. Fiilimiz artık S takısı almıyor. Artık fiil S takısı eklemiyoruz. Örnek cümleleri görelim. I eat lots of fruit. Çok meyve yerim. I don't eat junk food. Abur cubur yemem. Artık bu bunun alışkanlığı haline gelmiş. She likes bananas. O muzları sever. She doesn't like salad. O salatayı sevmez. Bakın burada olumlu cümlede ne demiştik? Fiilimiz özneden dolayı S takısı alıyor. Ama olumsuz cümlede öznemiz she olsa bile artık fiilimiz S takısı almıyor. She doesn't like salad. They play football. They don't play golf. Peki soru cümlesine bakalım. Soru cümlelerinde eğer soruyu I, you, we, they öznelerinden soracaksak do yardımcı fiilini başa getiriyoruz ve fiillerimizde herhangi bir değişiklik olmuyor. Do I walk? Do you ride? Do we play? Do they go? Eğer he, she, it özneleriyle veya tekil bir özneyle soru soracaksak bu sefer does yardımcı fiilini kullanıyoruz. Does he walk? Does he ride? Does it play? Does it go? Şeklinde. Ve do ve does'la başlayan sorular her zaman yes ya da no ile cevap verilir. Örnek sorulara oluşan diyaloglara bakalım. Do you study English at school? Okulda İngilizce görür müsün? Yani öğrenir misin? Yes, I do. Evet, öğrenirim demiş. Bakın yes. You ile başlayan soruya I ile cevap veriyoruz ve kısaca do. Yes, I do şeklinde cevap veriyoruz. Does she study English at school? O okulda İngilizce öğrenir mi? Evet, öğrenirim demişti. Yes. Sorumuzda öznemiz she olduğu için she ve sorumuz does'la başladığı için yes, she does. Do you brush your teeth after breakfast? Kahvaltıdan sonra dişlerini fırçalar mısın? Bakın no demiş. No, I don't diyoruz. Çünkü olumsuz cevap vermişiz. Does he brush his teeth after breakfast? No, he doesn't. Do they practice tennis every day? Yes, they do. Evet, şimdi öğrendiklerimizi birleştirelim. Hem zamanları hem de geniş zamanı birbiriyle harmanlayarak bir Daily Routines Time Quiz hazırladım. üç soruluk küçük bir quiz bu. Hazırsanız soruları görelim.
Question one. Birinci soru. What time do I brush my teeth? Bakın bu da dişlerimi fırçaladığım vakti gösteriyor. Peki what time do I brush my teeth? At seven o'clock, at half past seven, at quarter past seven. Evet, hazırsanız doğru cevap görelim. Doğru cevap at half past seven. I brush my teeth at half past seven. Cümle içerisinde, yani daha doğrusu bir aktivitenin yaptığımız saati söylüyorsak saatlerden önce at kullanıyoruz. Diğer sorumuz ise what time do I have lunch? Saate bakıyoruz. Bu bizim have lunch yaptığımız vakti gösteriyor. At one o'clock, at two o'clock, at four o'clock. Doğru cevabı görelim. At one o'clock. I have lunch at one o'clock. Tam saatlerde o'clock kullanıyorduk. Bir true false sorusu. Do I play baseball at four o'clock? Saate bakalım. Play baseball yaptığım vakit doğru mu? Yanlış mı vakte göre? Cevabı görelim. Evet, cevabımız false olacak çünkü I play baseball at three o'clock. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolara yorum bırakırsanız da sevinirim. Hepinize iyi dersler.